Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir konuya başlıyoruz. O da asal sayılar. İyi kötü asal sayılar hakkında hepinizin bir fikri vardır. Şimdi sorularla bunları konu anlatımıyla tabii ki özetiyle tam olarak pekiştirelim. Şimdi diyor ki asal sayılar. Arkadaşım asal sayılar neymiş? Asal sayılar bakın tanımı basit. Bir ve kendisinden başka pozitif bölen olmayan sayılara asal sayılar denir. Bir asal sayı değildir demişiz. Niye? Çünkü düşünün burada demiş ki bir ve kendisinden başka pozitif böleni olmayan. Ama burada birin bir tek bir tane böleni var. Bir elemanlıdır. İki elemanlı değildir. O yüzden bu bir asal sayı değildir. Örnekte de belirtildiği gibi 2, 3, 5, 7 ve sonsuza kadar nokta nokta gidiyor arkadaşlar. Asal sayılarda 2 hariç diğer kalanların hepsi tek sayıdır. Asal çift sayı olan bir tek 2 vardır. Bakın örnekte de gördüğünüz gibi 2 dışındaki asal sayıların hepsi hep tek sayı arkadaşlar. Yani çift olan asal sayı bir tek 2 vardır. Onun dışındaki sayıların hepsi tek sayılardır. Asal sayı olanlar. Şimdi notumuzda bizden bundan bahsetmiş. Sorulara geçelim. Soruda diyor ki A bir pozitif tam sayı olmak üzere 100 bölü A'nın sonucu bir asal sayı eşit olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi 100 bölü A demiş değil mi? Öncelikle A'nın tam bölenlerine bakalım. Sonuç yani ne gelebilir? 1 gelebilir, 2 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir. Başka ne gelebilir? 20 gelebilir. Doğru mu? Evet hocam doğru. 20 gelebilir, 25 gelebilir, 50 gelebilir. Bir de kendisi var 100 değil mi? Şimdi bize diyor ki sonuç asal sayıymış. Burada asal sayı olan ne var arkadaşım? 2 ile 5 var değil mi? Onun dışındakilerin hepsi hep normal sayılar, asal sayılar değil. Sonucun bize asal sayı eşit olduğu dediği için yani 100 bölü A'nın 2 veya 5'e eşit olması gerekiyor değil mi? Sonucun 2 veya 5 çıkması için buranın ne olması gerekiyor? A'mızın ya 50 olması gerekiyor. 150'ye bölerseniz 2'ye elde edersiniz. Ya da ne olması gerekiyor arkadaşım? 20 olması gerekiyor değil mi? 100'ü 20'ye bölerseniz 5'i elde edebilirsiniz. Bize de A'nın kaç farklı değeri vardır diyor alacağı. 50 ile 70 var değil mi? 50 ile 70. O zaman toplam 2 tane farklı değeri vardır. Farklı değeri vardır. Şimdi bakın ben burada bir soru var. Bayağı bir uzun soru arkadaşlar. Sorumuz bu bizim. Diyor ki bakın soruya bakın. Çözümünü kendiniz yapın arkadaşlar bunu. Bu gerçekten çok güzel bir soru. Onun için kendiniz bir çözmeye çalışın. Bakın yapabilecek misiniz? Bakın sorumuz şöyle şuraya kadar. Diyor ki şöyle de şıklar var, tamam mı? Toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Soruya bakalım. Diyor ki bir inşaat işinde usta, çırak ve yeni başlayan elemanla birlikte 3 kişi çalışmaktaymış. Yani yeni başlayan eleman çırak ve usta olmak üzere 3 kişi çalışmaktaymış diyor. Ve bunların işi boya işiymiş. Boya işi yapmaktalar. Yani diyor ki bir günde usta, çırak ve yeni başlayan elemanların duvarlarını boyadığı ev sayısı A, B ve C asal sayılardır. Yani bu adam usta için diyelim. Usta demiş değil mi? Ustanın boyadığı günde daire sayısı A asal sayısıymış. Çırak B, yeni başlayan eleman da C. Yani bunların üçü günde asal sayı olacak şekilde ev boyuyorlarmış. Ondan sonra diyor ki yeni başlayan elemandan şurada çırak diyor. Çırak yeni başlayan elemandan çırağın bir günde boyayabileceği ev sayısı, çırağın boyayabileceği ev sayısı yeni başlayan elemandan 2 fazla, ustanınkinden de 6 eksikmiş. Yani ne diyebiliriz? Yeni başlayan neydi arkadaşım? C değil miydi? Siz buraya B derseniz çırak için bu da B eksi 2 olmaz mı? Niye? Çünkü yeni başlayan elemandan 2 fazla boyuyormuş çırak ve ustadan da 6 eksik boyuyormuş. Bu durumda ne olur? Usta da çıraktan günde 6 fazla daire boyuyormuş duvarlarını. Sonra diyor ki bunların bunların tümü 5 güne çalıştıklarına göre bir haftada boyadıkları ev toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi bakalım bunların toplamı bir haftada 5 gün çalışıyorlarmış. 5 günün toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Aşağıya bakalım ne var? A'mız var bizim 95, B'miz var bizim 125, C'miz var bizim 215, D'miz var bizim 260, E'miz var bizim 481. Doğru mu arkadaşım? Şimdi bakalım. Yeni başlayan çırak. Şunlara da şöyle diyelim. Yeni başlayan çırak ve usta. Doğru mu? Evet hocam. Bunlar asal sayı olacaktı değil mi? Bizim çırağımız neydi? B'ydi. Ustamız B artı 6 idi. Yeni başlayan da B eksi 2 idi. Şimdi bunlara asal sayılar vereceğiz arkadaşlar. Yerine koyarak deneyerek yapacağız. Ne yapabiliriz? Misal bu adam günde 5 apartman boyuyorsa, 5 daire boyuyorsa yeni başlayan da 2 eksi olacaktı. 3 olurdu değil mi? Usta da çıraktan 6 fazla boyuyormuş. Bu durumda ustanınki de ne olur? Günde 11 daire boyar. Bakın 3'ü de asal sayıyı bu sağlıyor. Doğru mu? Şimdi diyeceksiniz ki hocam o zaman buna ne verelim? Buna 5 verelim. Bu durumda çırak da 2 fazla olacaktı. 7. Bakın 5, 7. Ustaya da 6 ekleyin. Pardon usta 7, 5, 7 artı 13'ten aynen 7 artı 6'dan da 13 olur. Doğru mu? Bakın bu ikisi de sağladı. Asal sayı. Yani mantık şu. B'ye değer verin. Diğer ikisi de toplamı çıkarımı yine asal sayı eşit oluyorsa bunlar sağlıyor demektir. Ondan sonrasında misal Buna ne verelim başka? 11 verelim. Çırak 11 ise yeni başlayan 9, 11 usta da 6 fazlaydı, 17 idi değil mi? Bakın buradaki 9 asal değil. Bak bu sağlamıyor. Bunu anlatmak istiyorum. 3'ü de asal olacak. O zaman hocam başka ne yapabiliriz diye soruyor olabilirsiniz. Ne yapabiliriz arkadaşım? Şuna 13 deyin. Bakın bu 11, 6 ekleyin 19. Gördünüz mü? 3'ü de asal. Başka ne yapabiliriz? Şimdi diğer sayılarda denerseniz bayağı bir uğraştırır uzun uzun. Onun için buraya ne gelebilir arkadaşım? Biz buraya 31 dersek, buraya da 29 dersek, buraya da 37 dersek. Bak 3'ü de asal, gördün mü? Yani 1, 2, 3, 4, 4 tane sağlayan asal durumu bulduk. Diyor ki bunların toplamları 5 bir haftada, yani 5 günde toplam yaptıkları sayılar bunlardan hangisi olamaz diyor. Bunlar asal olduğu için toplayalım. Şimdi 3 burada var, 5 burada var, 11 burada var. Tamam mı? Bu birinci gün diyelim misal. Birinci günde 3, 5 daha kaç? 5, 3 daha 8, 11 daha kaç olur arkadaşım? 19 olur değil mi? Şimdi bunların 5 haftada sürekli aynı işi yaptığını düşün 5 günde. 19 ile 5'i çarp ne oldu? 95. Bak gördün mü? 95'imiz varmış zaten. Hangisi olamaz diyor. Şuna bakalım. 9, 11, 13 bu olmaz demiştik. 5 için bakalım arkadaşlar. 5, 7, 13 demiştik. Toplayın bunları. 13, 7 daha kaç yapar? 20. 5 de burada var 25. 25 çarpı 5'ten 5 kere 5 25. 5 kere 2 10 ne oldu? 125. Bak B de var. C'ye bakalım. 11, 13, 19. Bunları toplayıp sağsaldı. 19, 13 daha kaç yapar? 19, 29, 32. 11 daha 42, 43 değil mi? 43 çarpı 5. Şimdi 5 kere 3 15. 5 kere 4 20. Bir değer de var. 215. Bak C de oldu. Şimdi gelelim buna bakalım. Bu bizim neyimizdi? 29, 31, 37 idi değil mi? Topla bunları 31, 41, 51. 31, 41, 51, 61, 60. 70, 80, 87. 87 çarpı 5'ten 5 kere 7 35. 5 kere 8 40. Elde var 3. 43 yani 430. Dur bir daha bakalım. Burada bir yanlışlık mı yapmışız? 5 kere 8 40. 5 kere 7 35. 31. Bir dakika arkadaşlar. 9 1 daha 10. 17 değil mi? Bak burada yanlışlık yapmışız. 3 2 daha 6. 7 8 9. Şimdi 3 2 daha 5. 8 9. 97. He. Bak burasını yanlış yapmışız. Burada 97 olacak. 97 çarpı 5. Şimdi 5 kere 7 35. 5 kere 9 kaç yapar? 45. Elde var 3 485 olur. Şurayı 5 olarak düzeltelim. Burada bir hata yapmışız. Bu 485 olacak. Bakın 485 de varmış. Geriye ne kaldı? 260. O zaman 260 sağlamaz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Güzel bir soruydu. Dediğim gibi biraz uğraşmanız lazım kendiniz de iyice anlamanız için. Mantığı bakın şu denklemleri oluşturuyorsunuz verilenleri ve bunlara sayılar ekliyorsunuz işlemlere göre. Eklediğiniz sayılar üçü de asal sayı olmak zorunda. Bulduklarınızı topluyorsunuz. Bunlar 5 gün çalıştıklarında hangisi olamaz diyorsa toplayın. Mesela 5 günde sürekli 19 iş yapmış hepsi toplamda. 19 çarpı 5 95. Yani 5 günde toplam 3'ü 95 ev boyamış. Bir diğeri 125 olmuş, 215 olmuş, 485 olmuş ama 260 olmaz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır diyelim ve yeni soruya geçmeden öncesinde yeni bir konuya geçelim. Demiş ki aralarında asal sayılar. Bak aralarında asal sayılar dediği şey ne? Diyor ki birden başka ortak böleni olmayan sayılara denilmiş. Yani örnek olarak 4 ile 9, 15 ile 24. Fark ettiyseniz bunların hepsi bir asal sayı değil. Bunların hepsi normal bir sayı. Doğru mu? Ama aralarında asal sayı olmak için ikisinin asal sayı olmasına gerek yok. Yeter ki ikisi bölünmesin birbirine. Yani ortak böleni olmasın. Ortak böleni olmadığı sürece bunlar aralarında asal sayı olarak adlandırılır. Örnekte de verdiğimiz gibi arkadaşlar. Asal çarpanlarına ayırma diyor ki bir B sayısının şu şekilde yazılmasına B sayısının asal çarpanlarına ayrılması denilmiş. A, B ve C asal sayılarına B'nin asal çarpanları denilmiş. Yani şunu diyor misal 200 ya 200'ü böl arkadaşım, bölen çarpanlarına ayır. Ne oldu? 100. 2'ye böl 50, 2'ye böl 25, 5'e böl 5, 5'e böl 1, doğru mu? Bunun asal çarpanları ne oldu? 2 üzeri 3, 5 çarpı 2. Bak bu sayının asal çarpanlarına ayrılması bu demek. Buradaki 2 ve 5 de asal çarpanları denilir arkadaşlar. Bu 2 ve 5 buradaki tabanlardaki sayılar her zaman asal olmak zorunda. Asal olduğunda bu ayrılmışlara da asal çarpanları denir. Yani 2 ve 5 bizim asal çarpanlarımızdır aynı zamanda. Tanımlamak gerekirse. Şimdi diyor ki A1 ve B artı 5 aralarında asal sayıdır. Şu ifadeye göre diyor, ifadeyi yazalım. Şu ifadeye göre diyor ki A ve B pozitif tam sayılar olduğuna göre A çarpı B en fazla ile en az değerinin birbirine oranı kaçtır? A artı 1 ve B artı 5 aralarında asal değil mi arkadaşım? Bunu biliyoruz. Evet hocam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. AB için bakın buraya ne yazdım ben? AB artı 5A artı B değil mi? Bak buranın her iki tarafına 5 eklesene. Yani 5 ekler misin? 5 eklersen ne olur? Şuraya da 5 ekleyeceksin. Yani yeni sayımız AB artı 5 B artı 5 eşittir 66 değil mi?
Bak, ortak parantez yap bundan sonra. Bunu ileriki konuda anlatacağım. A'da burada ortak parantez olarak B artı 5 yapabilirsin değil mi? Çarptığında burayı elde ediyorsun. Ayrıyetten zaten burada bir B artı 5 de var değil mi? Neydi bu? 66 eşitti. Doğru mu arkadaşlar? Evet hocam, 66 eşitti. O zaman şu ikisindeki aynı ortak parantez varsa arkadaşım bunları yine ortak paranteze al. A'dan burada ortak olduğu için bir de artı 1 gelir kural olarak 66'ya eşitmiş. Şimdi bunlar aralarında asal sayı olduğuna göre 66'nın çarpanını ne yapabiliriz? 6 çarpı 11 ya da 11 çarpı 6 yaparız. Niye arkadaşım? Aralarında asal dediği için ancak bu iki durumda aralarında asal olur. Diğer durumlarda aralarında asal sayı olmaz. Yani B artı 5 eşittir 6, A artı 1 eşittir 11'e de eşit olabilir. Ya da şu ikincisinde B artı 5 eşittir 11, A artı 1 eşittir 6 da olabilir. Bakın buradan bizim B'miz ne gelir bulursak? B'miz 1 gelir arkadaşım. A'mız ne gelir buradan? 10 gelir. Buradan B'miz ne gelir? 5 diğer tarafa at 6. A'mız da buradan ne gelir? 5 gelir. Doğru mu? Şu ikisini çarpın. Bize de demiş ki en fazla değerin A ile B'nin çarpımının en fazla değerinin en az değerinin oranı kaçtır? Şimdi şu ikisini çarparsanız ne olur? 10 olur. Şu ikisini çarpın 30. Bak en yükseği neymiş? 30'muş. En küçüğü neymiş? X ile Y'nin çarpımı 10'muş. Birbirinin oranını soruyordu. Cevabımız da 3 gelir arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Çok çok basit bir soruydu. Şimdi bu soruya bakalım. Diyor ki P bir asal sayı, X ve Y, X ve Y birer pozitif tam sayı olmak üzere P kare işte şuna eşitmiş. Buna göre diyor verilen ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşım kesinlikle dediği için hepsi tüm durumlarda şartları sağlamak zorundadır. Şimdi bizim P karemiz ne? X artı 5, Y artı 4, doğru mu? Evet hocam. Şimdi bakalım. Bunun ikisi o zaman ne olması lazım P kare dediği için? P'ye P olması lazım. Evet, P de asal sayı demişti. Doğru mu? Bak şimdi burada ne var? X artı 5 var değil mi? Buranın asal gelmesi için ben ne demiştim? 2 dışındaki tüm sayılar asal sayılar tek sayılardır. Burada zaten 2 gibi bir şey gelemez buranın sonucunda. Pozitif tam sayı dediği için. O zaman ne yapacağız? 2 haricindeki yani tek olan asal sayılara bakacağız. Şimdi buranın asal olması için yani bu ifadenin tek olabilmesi için buranın ne olması lazım? X'in ne olması lazım? Yani şu ifademiz tek değil mi? Neyle tekle neyi toplarsak yine buranın tek olmasını sağlarız. Arkadaşım tekle çifti toplarsanız elde edeceğiniz ifade yine tek sayı eşit olur. Yani x'imiz burada her zaman çift sayı gelmek zorunda. Niye? Çiftle teki toplayın. Bak tek sayı oldu. Ne demiştim? 2 dışındaki asal sayıların hepsi tek sayılardır. Bak o kuralı sağlamış oldu. P'miz asal çıkıyor. Şuraya bakalım. Buranın da asal çıkması için bak buradaki çiftse o zaman buradakinin tam tersi. Y'miz tek olmak zorunda. Y'miz de buradan buranın asal olması için ne olabilir? 1 olabilir. Başka ne olabilir? 3 olabilir.
7 olabilir. Toplamları çünkü buranın toplamı asal sayıyı versin. Başka ne olabilir? 9 olabilir. Y'ye 9 verin. 9, 4, 13. Şimdi diyor ki bunlara göre hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşım x artı y diyor ki 9'a eşitmiş diyor. Bak ben x'e burada şurası çift sayıydı değil mi? Çiftlerin herhangi birini alalım. 2 alalım. 2 ile 5 toplayın. Burası yine asal bir sayı yapıyor. 2 artı. Buradan da ne alalım? 1 alalım. 1 ile 4'ü toplayın ne oluyordu? Tek sayı asal sayı eşit oluyordu. Yani 1 alırsak 2 artı 1'den ne olur? 3 olur. Bak 9 çıkmıyor. Her zaman sağlamıyor. Ben de her zaman diyorum kesinlikle doğuracak diyorum. X artı y'nin ifadesinin sonucu tektir diyor. Bak x için çift demiştim. Y için tek demiştim. Doğru mu? Çiftle teki toplarsan sonuç yine tek sayı elde etmez misin? Evet hocam bak bura doğru her zaman için. Diyor ki y asal sayıdır. Y'ye bakalım. Y'miz neydi bizim? Şuydu değil mi arkadaşım? Bak y her zaman asal sayı olmayabilir. Neden diyeceksin? Bak 9 ne? 9 bir asal sayı mı? Hayır, tek sayı ama asal sayı değil. 9'un 3 böleni de var. Doğru mu? 9'da 4'ü toplayın 13. Yine asal sayıyı veriyor. O zaman her zaman için y asal olmak zorunda değil. Tek olsa da yeterli. Buradaki olduğu gibi. Yani kesinlik yok. O zaman bizim buradaki cevabımız yalnız 2'ymiş arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi diyor ki a kare eksi b kare eşittir 23. A ve b doğal sayılar olduğuna göre şu işlemin sonucu kaçtır? Şimdi şu a kare eksi b kare eşittir 23 diyor ya, şu a kare eksi b karenin açılımını yapalım. Burası a artı b çarpı a eksi b yapsanız değişen bir şey oluyor mu? Yine çarptığınızda aynı ifadeyi elde edersiniz. Ne demiştik? 23 demiştik. Şimdi doğal sayılar dediği için mantıklı olarak şu a artı b'de büyük toplam olan yere 23'ü verin. Şuraya da 1'i verin. Neden diyeceksiniz arkadaşım? 23 ne? Asal sayı. Asal sayı neydi? 1 ve kendisinden başka böleni olmayan sayılardı. O zaman ne olur bu? 23 ve 1 olur. A artı B'de pozitif olan yere büyük sayı yazın. Negatif olan yere de küçük sayı yazın. Yani bizim A artı B'miz 23, A eksi B'miz de 1'miş. Şimdi şunları toplayın. Farkındaysanız B'ler eksi 1 artı değil mi? Yani şu ikisi gider. Geriye ne olur? 2A eşittir 24 olmaz mı? A'mız ne gelir bizim buradan? 12 gelir. Şimdi A'mız 12 ise A'mız 12. Şuraya yerine kat. Şimdi buranın 23 olması için A'yı neyle toplarsan, yani 12'yi neyle toplarsan 23 yapar. B'miz de 11 olacak arkadaşlar. 11 ile toplarsanız 11 artı 12 23 yapar. Bize de diyor ki 4B artı 3A işleminin sonucu nedir? Şimdi yerine yazalım.
Biz ne bulmuştuk? 4'te B yerine 11 yazın. Artı A yerine de 12 yazın. Yani 3A. Şimdi bunları çarparsanız ne olur? A'ya da 12 olacak. Şura 12. 4 kere 1 44 artı 12 ile 3'ü çarpın 36 olur. Evet hocam. Toplayın bunları. Şimdi 6 4 daha 0 4 3 daha 7 bir daha de 8. Bak cevap 8'miş. Gördün mü? Mantık yürüteceğim. Bak ben burada asal sayılar demedim. Ama nedir? Asal sayının kuralını bileceksin. 23. Lan düşündüğün zaman desen ki 23'ün demek ki çarpanları bir tek kendisiyle 1 olduğuna göre demek ki bu asal sayıymış. Asal sayı üzerinden gidecekmişiz. Bu kadar da güzel bir soruydu. Şimdi diyor ki A bir pozitif tam sayı, Y eşittir A'nın 4. kuvveti artı 7'dir. Y bir asal sayı olduğuna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlik dediğimiz neydi? Her tüm durumlarda sağlamış olacaktı. O zaman bakarsak arkadaşım A4 7 dediği zaman şu Y eşittir A4 artı 7. Şimdi Y'nin bir asal sayı olması için ne olması gerekiyor? Şu ifadenin her zaman çift sayı olması gerekiyor. Bunu unutma. Neden? Ne demiştim? 2 dışındaki tüm asal sayılar tek sayılardır. Doğru mu? Burada da A bir pozitif tam sayı olduğuna göre şu işlemde 2 gelemeyecek. O zaman ne yapacaksın? 2 dışındaki asal sayılara bakacaksın. Onlar da neydi? Tek sayılardı. Buranın tek sayı olması için, asal sayı gelmesi için 7'yi neyle toplarsanız, yani tek bir sayıyı neyle toplarsanız tek bir sayı elde edersiniz. Yine çift sayı. O zaman A'mız bizim buradan kesinlikle çift sayıdır. Bak gördün mü? Birinci şıkta da ne diyor? A bir çift sayıdır. Bak bu her durumda sağlıyor. Diyor ki y'nin 4 ile bölümden kalan 1'dir. Arkadaşım biz buna kesinlikle kesindir, doğrudur diye bir şey diyemeyiz. Bu her zaman sağlamaz. Diyor ki y eksi 6 asaldır. Bu da sağlamaz. Şimdi düşüneceksiniz ki hocam biri ve şeyi veriyorum. Nedir? Şu y'yi her türlü asal olacak şekilde asal sayıdan çift sayı çıkardığınızda tek sayı elde ediyorsunuz. Bu durumda hani tek sayılar asal sayılar değil miydi? Hayır arkadaşım, her tek sayı asal sayı değildir. Her asal sayı iki haricinde tek sayıdır. Karıştırmayın. Onun için mesela ben size şöyle bir şey diyebilirim. Şuraya 7 diyoruz ya. Buraya ne verebiliriz? Şey verin bakayım. A4 diyor ya. Bak buranın 4 verin. Tamam mı? Ne oldu misal? 7 toplayın. Çıkarın 6'dan. 6'dan çıkardığınız zaman bu şart her zaman sağlamıyor. O zaman bizim kesinlik bildirdiği için buradaki alacağımız yalnız arkadaşım 1 olur. Bak size şöyle bir tüyo vereyim. Genelde hani çarpım 4 ile bölümünden kalan ya da çıkarımda toplamada eğer ki siz Sayıların çift de olsa tek de olsa eğer ki kattığınız sayı iki durumda da farklı bir sayı veriyorsa arkadaşlar o kesinlik bildirmediği için direkt eleyin onu size diyorum. Şimdi son bir soru olması lazım. Aynen, son bir soruya geçtik. Diyor ki X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere 2x eksi y ile 2y artı 1 aralarında asal olmak üzere iki sayıdır diyor. Buna göre diyor işte şu verilen ifadede x çarpı y kaçtır? Bak şimdi ben size şöyle bir şey diyeyim. 2y artı 1 diyor ya. Şimdi 3 bölü 9. Bak burada ne var? Sadeleştirme var değil mi? Sadeleştir hemen. Yani 2y eksi x 2y artı 1 ne oldu? 1 bölü 3 gelmez mi? Evet hocam. O zaman 2y eksi x eşittir 1 dersek 2y artı 1 de eşittir 3 de diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman bakın arkadaşlar buraya ne yapabilirsiniz? Size şöyle bir şey diyeyim. 2 eksi x 2y artı 1 1 bölü 3 geldi. Ondan sonrasında her tarafı çarparsanız eksiyle, doğru mu yapmışız? 2x eksiye. Bak buranın her tarafını eksiyle çarpın. Şimdi şöyle size ifade edeyim. Eksiyle çarparsanız bakın farkındaysanız şunlar birbirini götürdü mü? Evet hocam. O zaman ne olur? Şu eksi x x olur. Şurası da eksi 1 gelir değil mi? Şu ikisi topladınız. Yani şurayı topluyoruz. Y'lerin birbirini götürmesi için şuranın baş katsayısını eksiyle çarpın. Her tarafı ne oldu? Eksi 2 ile artı 2'yi topladın 0. Eksi ile eksiyi çarptın artı oldu. Bir de burada eksi 1'imiz vardı. Biri de diğer tarafa atın. Biri de diğer tarafa atarsanız ne olur? 2 kalır geriye. Bir de artı 2'miz var. X eşittir 2 ile 1'i 2'den 1'i çıkar. Bak 1 geldi. Doğru mu hocam? Evet doğru. Ondan sonrasında bizim x'imiz 1 ise arkadaşım y'miz de ne oldu? 2 oldu. Doğru mu? Neden diyeceksiniz? Kat şuraya. X'imiz 1 ise hocam şimdi 2y eksi 1. Şimdi 1 geldiği zaman ne oldu? 2y eksi 1 oldu. X'imiz 1'di. Buranın 1 olması için y'imizin ne olması lazım arkadaşlar? Şuradan değil de bak yanlış yapmışız. Şöyle düşünmeyeceksin. 2 eksi x eşittir 1. 2y artı 1 eşittir 3. X eşittir eksi 1 artı 2 dedik. X'imiz 1 geldi. Y'miz 2 geldi. Şimdi 2 ile 2'yi toplayın. 4 mü? Y'miz 2 mi olur? 2 kere 2 4. Hayır. Burada yanlışlık yapmışız. Tekrardan yapalım bir. Kusura bakmayın. Son bir soruda takıldık. Şansa bakın arkadaşlar. Var mı böyle bir şans? Bence de yok. O zaman tekrar bir bakalım. 2 eksi x demişiz. 2 eksi x'ten ne gelir dedik? Şurayı sadeleştirin. 1 gelir dedik. 2y artı 1 de eşittir. Ne olur?
Neden yanlış yaptığımızı şimdi ayıktım arkadaşlar. Bakın ne diyorum? Ayıktım diyorum. Neden biliyor musunuz? Şurayı 2x eksi y demişiz ya. Ya biz şuraya yanlış yazmışız. Bak bu 2x. Şimdi gözümüzün gördüğünü yanlış yazmışız. Soruda 2x eksi y olacak arkadaşım. Niye hatırlattırmıyorsun? 2y artı 1. O da neydi? 3 bölü 9 değil mi? Bak şimdi oldu. Soruda yanlış yazmışız. O zaman şurayı tekrar şöyle bir şuraya yazayım. 2 eksi x 2 artı 1. Bunları sadeleştir dedik değil mi? 3 bölü 9'u sadeleştir. Bura ne gelir? 1 bölü 3 gelmez mi? Evet hocam. 1 bölü 3 gelirse 2x eksi y eşittir 1. 2y artı 1 eşittir ne dedim? 3 dedim. Doğru mu? Evet. O zaman her tarafı 2 ile çarptım. Toplayacağız yani. Şimdi bunun önündeki eksi y, buradaki de 2y değil mi? O zaman buraya 2 ile çarparsanız eksi 2y olur. Topladığınız zaman birbirini götürür. Şurada ne var? 2 ile çarptığınızda 4x olur. Doğru mu? Evet hocam. Buradakini 2 ile 1'i toplayın. 2 ile 1'i çarpın. Buradan 1 geldi. Şimdi şurada da ne vardı? Artı 1 vardı. Diğer tarafa götür. 3'ten 1 çıkar. 2 oldu. 2 ile de 1'i topla. 2 ile de 2'yi topla ne oldu? 4 oldu. Farkındaysanız ne oldu? 4x 4. X'imiz 1 geldi. X'imiz 1 ise y'miz de bu durumda ne olur arkadaşlar? 1 olur. Zaten bize de ne demiştir? Çarpımı kaçtır demiştir. 1 çarpı 1'den eşittir 1 olur. Umarım anlaşılmıştır. Sadece şurada işlem hatası, soru yanlış olmuş arkadaşlar. Düzelttiğinizde direkt zaten cevapları çıkıyor. Bugünlük bu kadar. Biraz karmaşık gibi oldu ama artık sizde gerisi, top sizde arkadaşlar. Çalışın, yapmaya çalışın. Soruları tekrar kendiniz çözmeye çalışın. Belki ben hatalı olduğum yer vardır, bilmiyorum. Hani gözümden kaçmış olabilir. Siz yine de kontrol edin. Ve dediğim gibi eğer gerçekten yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Küçük bir aileyiz, yeni başladık ve umuyorum ki gün geçtikçe daha da büyüyen, daha da geniş bir kitleye sahip olan aile olacağız. Şimdiden arkadaşlar görüşmek üzere diğer ders. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.